Asım, bak bakayım parkede bir eksik var mı?
Aa, abi bir tane parkeyi ters koymuşuk ya.
Asım abi kesin senin işindir. Senin aklın ters çalışıyor.
Abi ne alakası var? Ben okulda bile ters çalışmaydım.
Dur oğlum dur, benim aklıma bir şey geldi. Asım koyayım kafana bir odun. La kapı açılmıyor ya Asım. Kaç kere dedim sana kapıyı sökelim başka bir yere çakalım onu dedim sana.
Abi ha o kapıyı ha oradan vermek akıl işi mi? Bu odada cam var, niye kapı veriyorsun?
La nereye gidiyorsun?
Dur halledeceğim onu, dur. Zizil motor Asım kala. <laughs>
Allah'ım Arguli gel. Ha?
Açın kapıyı zizil motor Asım kala.
Aha ula ağaç motoru sesi geliyor. Uy.
Ay ay ne fena sarsay beni be. Kolum çıkacaktı ama güzel çok oldu ha. Nasıl ama abi? Diyelim yellendin ya, kokuyu alttan salacaksın. Aha aspiratörlü kapı.
Asım. Babaannem derdi abi doğun yarısı nerede? La bu kapının yarısı nerede oğlum?
Ya kapıyı buldun yarısını araysın. Hemen hallediyorum. Ah nasıl?
Eyvah abi yanacağız.
Aa, burayı kim dağıttı?
E ben de attım. Sen kötünde.